Hücre zarından yukarıdaki moleküllerden hangileri doğrudan geçemez şeklinde soru. Hücre zarından küçük moleküller doğrudan geçerken büyük moleküller geçemez. Dolayısıyla glikojen büyük bir moleküldür. Yani polimerdir. Dolayısıyla hücre zarından doğrudan geçemez. Amino asit ve vitamin ise hücre zarından doğrudan geçer. Dolayısıyla hücre zarından doğrudan geçemez sorulduğu için cevabımız yalnız bir A şıkkı olur. üç ayrı deney tüpüne aşağıda belirtilen maddeler ekleniyor. yirmi beş santigrat derece tüplerin içine eşit miktarda bira mayası hücreleri eklendiğinde birinci ve üçüncü tüpte mayaların çoğaldığı, ikinci tüpte ise çoğalmadığı gözlemleniyor. Bu durumun oluşmasında faktörlerinden hangileri etkilidir şeklinde sorumuz. Evet, deney ortamlarımıza bakarsak şekerli su, bal, üzüm suyu A B C şeklinde belirtilmiş birinci, ikinci tüpler ve üçüncü tüp. Evet, burada yirmi beş santigrat derecede maya, bira mayası hücresi konuluyor ve bu ortamlardan bir ve üçte çoğalma gerçekleşirken iki nolu ortamda çoğalmanın olmadığı görülmüş. Evet, değerlendirmemizi yaparsak bal e, su oranı çok düşüktür. Dolayısıyla e, yüzde on beş su oranının altındadır. Yani ortam yüzde on beş su oranının altında. Dolayısıyla enzimler bu oranın altında çalışmaz. Evet, çoğalmaması e, bundan kaynaklanmış olur. Çünkü e, su olmadığı zaman enzimler çalışmaz. Enzimler çalışmayınca da metabolik reaksiyonlar olmadığından dolayı e, metabolik reaksiyonlarda da enerji gerektiğinden e, dolayısıyla da e, hücre bölünmesi sırasında yani bira mayası hücreleri bölünmesi için enerji ihtiyaç duyacaktır. Bu enerji de sağlanmadığından çoğalma gerçekleşmemiş olur diyoruz. Buna göre birincisi canlı sayısı, ikincisi enzim aktivitesi, evet enzim aktivitesinden kaynaklıdır. Üçüncüsü su miktarı, su oranı yüzde on beşin altında olduğu zaman yine enzimler çalışmadığından dolayı evet bu durum gerçekleşmiştir. Bizden de istenen bu durumun oluşmasında faktörlerin hangileri etkilidir diye sorulduğundan dolayı iki ve üç olayları etkilidir diyoruz. Dolayısıyla cevabımız da D şıkkı olur. Yandaki grafikte ökaryot bir hücrenin yüzey alanındaki değişim verilmiştir. Buna göre bu süre içerisinde durumlarından hangileri gerçekleşmektedir şeklinde soru. Evet, grafiğimiz incelendiğinde zamanla hücrenin yüzey alanının arttığı görülmektedir. Evet, bu yüzey artışını sağlayan olay da hücrelerde egzositozdur.
Evet, buna göre öncüllerimizi değerlendirirsek birincisi hücrenin hacmi artmaktadır. Evet, yüzey alanının artması hücrenin hacmini de artırır. İkincisi sitoplazmanın çekirdeğe göre oranı artmıştır. Sitoplazma miktarı arttığı için çekirdeğin miktarı sabit kaldığından dolayı oran da artmıştır diyoruz. Üçüncüsü hücre zarından madde alışveriş hızı aksamaktadır. Egzositoz olayı gerçekleşirken hücre zarından madde alışverişi aksaması gerçekleşmez. Burada aksamaktadır şeklinde dendiği için doğru değil. Dolayısıyla durumlardan hangileri gerçekleşmektedir diye sorulduğu için cevabımız bir, iki, B şıkkı olur. Hipotonik çözeltiye konulan bir bitki hücresinde turgor basıncı değişimi aşağıdaki grafiklerden hangisi gibi olur? Evet, şıklarımıza geçmeden önce şu şekilde ifade edelim. Hipotonik bir ortam yani az yoğundur. Dolayısıyla buraya konulan bir hücre, bitki hücresi ortamdan su alır. Çünkü az yoğun ortamdan su çekişi gerçekleşir. Ozmozla su alınır. Dolayısıyla hücrenin su miktarı arttığı için turgor basıncı da artar. Evet, buna göre grafiklerimizi değerlendirdiğimizde A şıkkında azalmış, B'de sabit gitmiş, D'de artmış ve azalmış, E'de ise azalmış ve artmış, C'de ise artmış ve dengeye gelmiş. Dolayısıyla cevap C şıkkı olur. Hücre çekirdeğinin sıvı kısmında bir protein sentezi, iki glikozun parçalanması, üç A T P'nin kullanılması, dört R N A sentezi olaylarından hangileri gerçekleşmez diye sorulmuş. Hücre çekirdek sıvısında ribozom bulunmaz. Dolayısıyla protein sentezi de gerçekleşmez. Evet, alıyoruz. iki. Glikozun parçalanması sitoplazmada olur. Yani glikoliz olayı sitoplazmada gerçekleşir. Dolayısıyla çekirdek sıvısında gerçekleşmez. Üçüncüsü A T P'nin kullanılması. Evet, çekirdekteki kromatinden R N A sentezi sırasında enerji harcandığından dolayı A T P kullanılır, gerçekleşir. Dördüncüsü R N A sentezi çekirdek sıvısında bulunan kromatin R N A sentezinde görev yaptığından dolayı R N A sentezi de çekirdek sıvısında gerçekleşir diyoruz. Dolayısıyla gerçekleşmeyenler sorulduğu için cevap bir ve iki olan A şıkkı olur.
Aşağıda verilen saf su dolu kaba içerisinde nişasta bulunan bağırsak torba konuluyor. Bağırsak torbanın içine iyot konulup bir süre beklendikten sonra amilaz enzimi ekleniyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Amilaz enzimi nişastayı sindirir şeklinde de açıklamamız var. Evet, buna göre ifadeleri değerlendirirsek birincisi sadece cam kapta mavi mor renk oluşur şeklinde. Nişasta bağırsaktan dışarı çıkamaz. Dolayısıyla cam kapın içerisinde nişasta bulunmadığından dolayı iyot nişastayı mavi mor renge dönüştüremez. Dolayısıyla sadece cam kapta mavi mor renk oluşur ifadesi doğru olmaz. İkincisi, bağırsak torbanın içinde mavi mor renk oluştuktan bir süre sonra kaybolur. Evet, başlangıçta iyot damlatılmıştır ortama. İyot da bağırsak torbanın içerisine girer ve nişastayla mavi mor renk oluşumu gerçekleşir. Daha sonra ortama eklenen amilaz nişastayı sindirdiğinden dolayı ortamda nişasta kalmadığı için renk kaybolur. Dolayısıyla bu ifade doğru olmuş olur. Üçüncüsü, bağırsak torbada ve cam kapta mavi mor renk oluşur şeklinde. Nişasta cam kaba çıkamadığından dolayı burada nişasta bulunmaz. Nişasta bulunmadığı için cam kapta mavi mor renk oluşumu söz konusu değildir. Fakat bağırsakta mavi mor renk oluşumu gerçekleşir. Dolayısıyla bu ifade doğru değildir. İfadelerden hangi doğrudur diye sorulduğu için cevap ikinci ifade doğru olduğundan dolayı B şıkkı olur. Yukarıda madde taşıma yollarından hangileri sadece hücre dışından sitoplazmaya doğru gerçekleşir şeklinde sorumuz. Sırasıyla değerlendirirsek difüzyon hücre içi ve hücre dışına olmak üzere çift yönlüdür. Aktif taşımada yine hücre içine ve hücre dışına olmak üzere çift yönlüdür. Fagositoz ise sadece hücre içine, evet hücre içine doğru tek yönlü. Egzositoz ise hücre dışına doğru tek yönlü gerçekleşir. Dolayısıyla hücre dışından sitoplazmaya doğru, yani hücre içine doğru oldu, gerçekleşen sorulduğu için cevabımız fagositoz olur. Yani yalnız üç A şıkkı cevap olur. yüzde üç tuz oranında bir hücre yüzde bir tuz oranına sahip bir çözeltiye bırakılıyor. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Evet, hücrenin tuz oranı yüzde üç.
tuz ve bırakıldığı ortam ise yüzde bir tuz oranına sahip. Dolayısıyla yüzde bir tuz oranına sahipse yüzde doksan dokuz da su oranına sahip olur. Hücrede yüzde doksan yedi su oranına sahip olur. Dolayısıyla e, bulunduğu ortam hipotonik bir ortam olur. Evet, buna göre yorumlarsak birincisi hücre tuz almak için endositoz yapar. Hücre tuz alabilmesi için az yoğundan çok yoğuna doğru alacaktır. Endositoz olayını gerçekleştirilmez. Çünkü tuz suda çözünebildiği için hücre porundan aktif taşımayla alınır. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur. İkincisi, hücre ölürse hücre dışından su alır ve turgor basıncı artar. Evet, hücre ölürse yüzde doksan dokuz su ortamından hücre içerisine su girişi olur ve turgor basıncı da su aldığı için turgor basıncı da ne yapar? Artar diyoruz. Dolayısıyla bu ifade doğru olur. Üçüncüsü, hücreden tuz difüzyonla çıkar. Evet, yoğunlukları karşılaştırdığımız zaman tuz yüzde üç hücre içerisinde, ortamda ise yüzde bir. Evet, difüzyon olayı çok yoğundan az yoğuna doğru gerçekleştiği için hücre tuzu difüzyonla dışarı çıkarır şeklinde bu ifade de doğrudur. Dolayısıyla yorumlardan hangileri yapılabilir olduğu için iki ve üç yapılabilir bir yorum olduğundan cevap D şıkkı olur. Yandaki şekil bir hücrede gerçekleşen madde taşıma olayları bir ve iki olarak numaralandırılmıştır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet, hücre dışı ortam, hücre zarı ve sitoplazmayı buradan görüyoruz. E, reaksiyon yönlerine baktığımız zaman olay yönlerine bir yönü hücre dışından hücre içine doğru, iki de hücre içinden hücre dışına doğru ve bir cep oluşumu söz konusu. Bu olay bundan dolayı birinci olay hücre içine doğru olduğu için endositozdur. İkinci olay ise egzositozdur. Evet, dolayısıyla ifadeleri değerlendirirsek birincisi bitkilerde bir numaralı olay gerçekleşmez. Bir numaralı olay endositozdur. Çeperli hücrelerde gerçekleşmez. Doğru. İkincisi bir ve iki numaralı olaylarda A T P harcanır. Endositoz ve egzositoz olaylarında A T P harcanır. Doğru. Üçüncü, iki numaralı olay sırasında hücrenin yüzey alanı artar. iki numaralı olayda besin kofulu veya artık maddelerin atıldığı koful hücre zarına eklenerek yüzey artışını sağlar. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. İfadelerinden hangileri doğrudur sorulduğu için üç ifade de doğru olduğu için cevabımız E şıkkı olur.
Bilimsel bir çalışma evreleri hangi sırayla uygulanmalıdır şeklinde soru. Evet, bilimsel bir çalışmayı şu şekilde sıralayabiliriz. Öncelikle bir problem tespiti gerçekleştirilir. Daha sonra probleme geçici bir çözüm, yani hipotez kurulur. Daha sonra hipoteze dayalı tahminler yürütülür ve bu tahminler deneylerle desteklenir ve neticede sonuç veya karar verilir. Evet, bu sıralamaya baktığımız zaman birincisi elde edilen veriler değerlendirilir ve sonuç çıkarılır. Evet, sonuç çıkarma burada bir en sonda. İki, probleme ilişkin geçici çözüm önerileriyle ileri sürülür. Bu da bir hipotezdir. İki burada. Üç, hipoteze dayalı tahminler yapılır. Evet, tahmin de burada. Dört, hipotezler deneylerle test edilir. Evet, deneyimiz de burada. Dolayısıyla iki, üç, bir, dört sıralaması. Evet, iki, üç, dört, bir sıralaması cevap C şıkkı olur. Yandaki grafikte ökaryot bir hücrede gerçekleşen pH değişimi verilmiştir. Buna göre hücrede organellerinden hangilerinin faaliyeti artmış olabilir şeklinde pH derecesi düştüğü görülmektedir. Dolayısıyla asitlik artar diyoruz. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman birincisi ribozom protein sentezi yapar. Ortamdaki amino asitler proteine dönüşür. Dolayısıyla ve ortamda da su oluşur. Amino asitlerin sayısı azaldığı için asitler ortamdan azalması ortamın asitliğini azaltır, pH'ını artırır. Dolayısıyla burada pH azaldığı için ribozom faaliyeti bu olayı sağlamaz. İkincisi lizozom proteinin hidroliz edildiğini değerlendirelim. Hücre içi sindirim yapar. En sayıda amino asit oluşur. Dolayısıyla reaksiyon sonunda amino asit oluştuğu için asitlik artar ve pH düşer. Dolayısıyla lizozom faaliyeti bu grafiği sağlar. Üçüncüsü mitokondri oksijenli solunum yapar. Yani glikoz oksijen varlığında karbondioksit ve suya kadar parçalanır ve ortama karbondioksit salındığı için karbondioksit de asit olduğundan dolayı ortamın asitliği artar, pH'ı düşer. Dolayısıyla üçüncü mitokondrinin faaliyeti de bu grafiği oluşturur. Dolayısıyla organellerinden hangilerinin faaliyeti artmıştır şeklinde sorulduğundan dolayı iki ve üçüncü organellerin faaliyeti artmıştır. Cevap bundan dolayı E şıkkı olur.
Aşağıda ökaryot bir hücrede gerçekleşen bazı tepkimeler verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet, tepkimelerimizi incelersek karbondioksit su X besine dönüşmüş. Evet, karbondioksit ve suyunun kullanıldığı olay fotosentezdir. Ve organel de kloroplast'tır. Çünkü ökaryot dediği için X besini de glikoz olur. Daha sonra e, protein ilavesiyle glikoproteine dönüşür ve bunu da dönüştüren Golgi cisimciğidir. Yine glikoz üç numaralı organelle A T P sentezlediği için üç de mitokondri, yani oksijenli solunum yaparak bu olayı gerçekleştirir diyoruz. Buna göre ifadeleri değerlendirirsek birincisi bir numaralı reaksiyonda ışık enerjisi kullanılır. Evet, fotosentezde ışık enerjisi kullanılır. Doğru. İkincisi iki numaralı reaksiyonda tek katlı zara sahip organel görev yapar. Evet, Golgi cisimciği tek katlı zarlıdır. Dolayısıyla bu da doğrudur. Üçüncüsü X besini organik yapıdadır. Glikoz organik yapıda bir besindir. Bu ifade doğru. Dördüncüsü üç numaralı reaksiyonda kloroplast görev yapar. üç numaralı reaksiyonda mitokondri görev yapar. Dolayısıyla glikoz parçalandığından dolayı oksijenli solunum gerçekleşir. Bu ifade yanlıştır. İfadelerinden hangileri doğrudur diye sorulduğu için bir, iki, üç doğru olduğu için cevap C şıkkı olur.